Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Steph's TAROTLAND kanalıma hoş geldiniz. Sevgili abonelerim, canlarım benim. Ayrıca kanalımı yeni keşfeden, kanalıma abone olmayı düşünen ya da olan arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Kanalıma abone henüz olmamış olan veya izleyip izleyip kaçan ama abone olmamakta <laughs> ısrar eden arkadaşlarıma da buradan öpücükler yollayıp dur bir dakikanı alacağım, bir tıkla bana abone olur musun canım kardeşim diyorum. Evet, abone olduktan <laughs> sonra yanındaki zil butonuna da tıklayıp üstte tümü yazıyor. Tümü yazan bölüme ayarlarsanız sevgili arkadaşlarım her video koyduğumda anında ileti alabiliyorsunuz. Böylece ne videolar koymuşum, neler anlatmışım hepsinden haberdar oluyorsunuz sevgili canlarım benim. Evet, şimdi geldik Aslan Burcu arkadaşlarımın Kasım 2021 yorumlarına. Aslan arkadaşlarım arada bir iki gün oynuyor tabii ki, size gelene kadar da biliyorsunuz sırayla gidiyorum. Herkesin yaş gününden başlayıp uzun bir süredir. Ama artık hani yılbaşı ve sene sonuyla bitireceğiz bu durumu. Koça geçince artık Koç'tan başlayacağız. Normale dönecek yani. Ama tabii bu bir enerji çalışması. Yengeç Burcu'na da söyledim aynı şeyi demin. Yani arkadaşlarım biz bu başka işlere benzemiyor bu bizim yaptığımız iş. Öyle karşıdan görüldüğü gibi kartları karıştır karıştır aç, aha işte bu şu, bu da şudur, şu da şudur diye bu kadar basit bir iş değil bu. İşin içine girenler anlıyor zaten ne demek istediğimi. Daha önce de söylemiştim. Nitekim yaşamaya başlayıp anlayanlar var yani. <laughs> Onun için hani bu kadar basit bir iş değil. Öyle bir mahalle arasındaki falcılık yapan kişilerin yaptığı iş de değil. Bu tarot kadim bilgeliğe dayanan bir enerji sistemi. İnsanın tekamülünü ele alan, evrensel prensipleri içinde barındıran derin bir sembolojisi olan bir sistem. Bu yüzden işte o bakan kişinin de enerjisinin yüksek ya da en azından ortalama bir düzeyde dengede olması lazım. Takdir edersiniz ki biz de insanız yani, değil mi? Burada hani çıkar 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 seri imalat gibi olmuyor bu işler. Yani bir yandan özel yoruma yetişeyim, bir yandan YouTube'a yetişeyim, iyi de benden geriye ne kalıyor falan gibi bir duruma geçiyoruz. Benim burada bir hayatım var. Yemek bana bakıyor, bulaşık bana bakıyor, çamaşır bana bakıyor, ev işi bana bakıyor, market işi bana bakıyor. Anlatabiliyor muyum? Bütün bunların sonunda, günün sonunda da yorgun düşebiliyorum icabında. <clears throat> Yani zamanı ayarlamaya çalışsam da bazen tutturamamamın sebebi ki ben robot değilim, insanım, tutturamayabilirim bu sebeple.
Takdir edersiniz ki tabii ki ne oluyor? Yorucu süreçler olabiliyor. Onun için öyle işte bizimki nerede bilmem ne, hadi artık koy şunu koy şunu falan diyen arkadaşlara artık benim diyecek bir şeyim gerçekten yok. Ya tarotun nasıl işlediğini bilmiyorlar. Tarot bakan kişinin de nasıl bir işle uğraştığından haberdar bile değiller yani. Evet. Neyse gelelim sadede. Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu aslan olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakabilirsiniz. Aslan arkadaşlarım belki biraz da oralardan ipucu alabilirsiniz diyorum. Okey. Haydi başlayalım o halde. Evet, bu arada bana e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Şeyde var, açıklama bölümünde hep veriyorum. Facebook, Instagram ve Twitter adreslerimin linklerini de açıklama bölümünde veriyorum. Instagram'da da postlar yayınlıyorum devamlı. Bağlantı kurabilirsiniz oralardan da. Aynı gün <clears throat> geri dönüş yapmıyorsam yoğunum demektir. Ama illaki geri dönüş yapıyorum. <clears throat> Oldu mu? Evet. <laughs> Oldu. Bu arada abonelik ve tümü yazan zil bildirimlerini unutmuyorsunuz. Tekrar hatırlatmış olayım. Evet, kullandığım desteği gördünüz. The Wild Unknown Tarot destesi. Evet. Ve şöyle kocaman kutuda geldi. Bu da içinden çıktı. İçinden de şöyle güzel bir şey çıktı. Evet sevgili aslanlar, bakalım Kasım ayı nasıl geçiyor sizler için ayol. Bakalım genel enerjiler ne alemde. İş, güç, aşk, ilişki, genel durum nedir yani sevgili aslanlarda? Aslan burcu için Kasım 2021 enerjilerini anlamak, aktarmak istiyoruz. Neler bekliyor sevgili aslanları? Kartlar çok yeni ve çok kaygan. Oh. Aslan burcu için Kasım 2021. Bu ay aslan arkadaşlarımı neler bekliyor? Aslan arkadaşlarımın neyi bilmesi gerekiyor? Çok kaygan ama bu kadar da kaygan olunur mu? Evet, bir dakika, yere düştü arkadaşlar. Heyecan yaptı. Siz de heyecan... Ay! Heyecan yapıyorsunuz galiba. Bir saniye. <clears throat> Gıcık oluyorum böyle yere düşünce kart. Ay.
Bakalım mikrofon kıllık yapmış mı şimdi? Alo, sesim geliyor mu? <laughs> Evet, geliyormuş. Peki. Başka düşen kart var mı? Şöyle bakayım. Yok. Çok kaydı. Usludur bakayım. Aslan burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Kasım 2021. Baksana. Gerçi şurada tarot bezim olsa var da biraz yıprandı gibi. Yeni bir şey almak lazım. Israrla karıştırıyordu. Evet. Kasım 2021 Aslan burcu için. Evet, dağıldı. Demek ki biraz daha karıştırmamız lazım. Aslanların enerjisi biraz dağılmış gibi. <laughs> Kartlar da bana azizlik yapmaya devam ediyorlar. <laughs> Bir tek dur, bir tek dur. Aa, kızacağım şimdi. Kasım 2021 Aslan burcu için mesaj vermek istiyoruz Aslan arkadaşlarıma. Çok karıştırdım, siz de bakın. Artık temizlenmiştir bayağı. Oh, yoruldum ayol. Karıştıra karıştıra. Aslan burcu, bakın destenin altında aslan çıktı. <laughs> Arkadaşlar, şüşenzi diyorum gerçekten. Evet, bakalım ilk kartınız ne diyor? <laughs> Ay, yine bir kaplan çıktı bu sefer. <laughs> Bu sefer de bir kaplan çıktı. The High Priestess diyor. Oo, çok güzel. Azize kartı. Ooh. Yes. Bir dişi enerji görüyoruz. Bir anaç enerji görüyoruz. Bir sezgilerin tavan yaptığı bir durum görüyoruz burada. İkinci majör kart olan Azize kartıyla. Önünde de bakın bir küre var kaplanın. Kaplan Şey mi bakıyor acaba? Evet, küreye bakıyor bakın. Evet, kehanet küresi gibi önünde. Bakın burada yeni ay var. Akrep'te yeni ay var değil mi aslan arkadaşlarım? Değiştirici, dönüştürücü enerjiler var. Siz de bu yeni ayda tabii akrep ne demek? Değişim, dönüşüm demek, derinlik demek. Bir yandan şüpheleri de anlatır tabii ki. Efendim derin mevzuları anlatır. Derinliği vardır çünkü akreplerin ve aynı zamanda tabii sezgiler, derin sezgileri de anlatır. Evet. Tevekkül değil Azize kartı çıktı size bakın. Yani bu akrep yeni ayı döneminde, şu sıralar içinde bulunduğumuz bu dönemde sevgili aslan arkadaşlarım biraz daha iç dünyalarına dönmüş gibiler sanki. Ya da dönecek gibisiniz iç dünyanıza. Henüz hala bir şeyleri dışarıda veya bazı cevapları dışarıda arıyorsanız artık bir şeyin farkına varmaya başlayacaksınız demek ki. Asıl cevapların içinizde olduğu. <clears throat> Yani kendi iç dünyanız, iç bilgeliğinizde. Okay? Bilinçaltınızda, bilinçaltınızla kurduğunuz bağlantıda, artı yüksek benliğinizle kurduğunuz bağlantıda bulacaksınız birçok cevapları. Ve bulduğunuz an, evet <laughs> bakın harika bir gökkuşağı gibi renkler. Evet, değnek üçlüsüyle gerçekten çok sağlam bir zemin üzerinde durabileceğiniz ve çok da uzak olmayan yakında sağlam bir geleceğin sizi beklediğine dair evet mesajlar alıyorum bu değnek üçlüsüyle sevgili aslan arkadaşlarım. Aa, ben karıştırırken bu kart böyle iki kartla birlikte düşmüştü, geri koymuştum. Bakın yine çıktı şimdi. Burada bir yılan var. Ne oluyor ayol dermişim. Hayır, öyle Lenormand'daki gibi kötü bir anlamı yok buradaki yılanın. Evet, bu yılan biliyorsunuz hani sağlık sektörlerinde de kullanılan değil mi bir şey, amblem ya da sembol olarak kullanılıyor. Döngüleri de anlatabiliyor. Evet, döngüleri ve şifayı da anlatabiliyor. Nitekim burada değnek şövalyesi çıkmış. Evet, bir ateş kartı aslında bu. Ve tabi burada Sun diyor ya, Son of Wands. Bu destede Son, oğul, oğul anlamında erkek evlat şövalye oluyor. Kız evlatlar prens ya da prenses oluyor. Evet. <clears throat> Sonuçta Sizin hayatınız artık geleceğinizi çok sağlam planlayabileceğiniz bir noktadan birden böyle hızlı gelişmeler de olmaya başlayacak gibi hayatınızda sevgili aslan arkadaşlarım. Sanki sessiz ve daha durağan, daha içe kapandığınız bir dönem yerine bir takım gelişmeler ve sağlam gelişmelerle artık beklediğiniz şeylerin oluşmaya başlamasıyla ve bir süredir beklediğiniz sonuçların size gelmeye başlamasıyla evet ne oluyor? Artık hayatınızda bir hareketlenme başlıyor, bir hız dönemi başlıyor. Hızlanıyor bir şeyler. Evet. Bu ben sanki bu yılan kundalini enerjisini de bana hatırlattı gibi. Bak şu anda trink jeton düştü. Evet. Yani değnek şövalyesinde böyle bir kundalini enerjisi yorumu çok fazla yapılmaz ama şu an ben bir kundaliniye gitti aklım. Sizin bir kundalini uyanışınız da var galiba aslan arkadaşlarım. Yani şu an beni hangi aslanlar dinliyorsa erkek kadın fark etmez veya yükseleni ayı güneşi aslan olanlar. Bir kısmınızda, hepinizde tabii ki olacak diye bir şey yok. Bir kısmınızda bir kundalini uyanışı var. Kundalini uyanışının ne olduğunu Google'dan bulabilirsiniz. Şimdi ben bunu söyledim diye bazı akıllılar, taklitçiler yani, kalkıp bununla ilgili video da yaparlar, emin olun. <laughs> Böyle oluyor çünkü. Ağzımızdan bir laf çıkıyor, hop hadi bir video yapılıyor. Birilerine ilham oluyoruz sonuçta dermişim. Sevgili aslan arkadaşlarım, muhteşem bir hız dönemi sizi bekliyor. Gelişmeler gırlan gidecek böyle. Yani iş yaşamınızda da gerçekten nasıl diyeyim, bir hareket, bir hareket, belki bir seyahat, seyahat dönemi de olabilir bu. Bir yerlere seyahat edeceğiniz bir dönem de var sanki. Bunlar kısa yollar, kısa geziler de olabilir veya uzak yollar da olabilir. Kimileriniz için bu bir keyif için yapılacak bir gezi, bir seyahat, yolculuk da olabilir. Bazılarınız için iş gezileri olabilir. Evet. Hareketli ve çok biraz aceleci de olabileceğiniz bir dönem sanki. Ama işte bir konu var burada. Aceleciliğe karşı uyarıyor bu kart. Hani hızlı koşan atın şeyi seyrek olur derler ya. <laughs> Öyle bir atasözü geldi aklıma. Onun için hani birden bir şeylere atlayıp da sevgili aslan arkadaşlarım, hani galeyana gelip de, ki gelebilir aslan burcu, ateş, siz de ateş burcusunuz çünkü. Bakın bu da bir ateş kartı ve sizi de sembolize ediyor zaten. Değnek şövalyesi çünkü bu kartın adı. Okey? Yani sizi de temsil ediyor ya da sizin hayatınıza girecek birini de temsil ediyor bir yandan. Belki de sizin hayatınıza sizin gibi ateşli, tutkulu, böyle hevesli, heyecanlı, belki de maceraperest bir erkek ya da bir kadın girecek olabilir mesela. Aşk ilişki yaşamınızla bağlantılı da olabilir bu kişi.
Belki de bu kişi bir süredir telepati yaptığınız, bir sessizlik içine gömüldüğünüz, evet belki uzak kaldığınız ve sabırla beklediğiniz birisi olabilir. Belki bu kişiyle aranızda sağlam bir gelecek sizi bekliyor olabilir ve artık siz bu da bekleme modunu da anlatır değnek üçlüsü çünkü. Evet, siz artık gemilerinizin gelmesini beklerken o gemi geliyor ya da o kedi geliyor diyorlar ya hani işte geliyor yani birisi. Koştur koştur geliyor hem de. Kim ki bu? <laughs> Aslanlar veya siz, sizsiniz. Hani siz bir takım girişimlerde bulunacak olabilirsiniz. Aşk ya da iş manasında. Ama dediğim gibi düşünmeden, ölçüp biçmeden de ne yapmayın? Çok böyle birden böyle enerjiyi tüketmeyin. Bu konuda uyarıyor, okey? Hani böyle çok bir şeyi çok istersin de sonra birden hevesin söner ya wink diye. İşte bu noktaya gelmemesi için o enerjiyi, ateş enerjisi çünkü ve yoğun bir ateş enerjisi, ne yapın? Böyle biraz sakin ve parça parça dağıtın yani. Tadına vara vara, okey? Birden değil yani. Evet. Bazı aslanlar belki ilişki yaşamlarında bazı dramatik sahneler yaratabilirler ya da dramatik sahne yaratan biriyle muhatap olabilirler. Bu konuda dikkatli olabilirsiniz aynı zamanda. Yani hani dramalar yaratıp ya da dramanın içine girip de okey bir şeyleri kızıştırıp öfke içine girip egolar mı konuşacak yoksa adeta bir savaş arkadaşı gibi el ele tutuşup okey beraber mi yürüyeceksiniz o yolda diye bir soru sorabilirim. Özellikle aşk ilişki yaşamınızda. Ama iş yaşamında sanki hani başarılı bir süreç sizi bekliyor gibi ve bir şeyler hızla, iletişimler hızla oluşacak gibi. Belki kimileriniz giriştiğiniz işlerde, güçlerde, ürettiğiniz şeylerde, iş yaşamında, kariyer yaşamınızda sonuçlar almaya başlayacak olabilirsiniz. Bir böyle network ağı yaratacak olabilirsiniz. İşlerinize dört elle sarılacak olabilirsiniz. İşte bak dedim ya hani kundalini enerjisi gibi buradaki yılan, değneğe sarılmış olan. Evet, sanki hani böyle bir şeyler uyanıyor sizde. Hem bedensel hem ruhsal, bilinçsel anlamda bilinciniz açılıyor adeta. Puh, bakın patır patır kütür kütür böyle resmen bilinçte bir patlama oluyor. Bir aydınlanma oluyor yani. Evet. Bu da tabii yaşamınızda bir takım değişimleri beraberinde getiriyor sevgili aslanlar. Ve son kartınız Dink. Evet, değnek sekizlisi.
İşte demin burada yaptığım uyarılara dikkat edin. Aceleciliğe karşı ya da egosal bazı değil mi, durumlara karşı ateş enerjisi kontrollü kullanılmazsa <clears throat> evet yıkıcı olabilir, yakıcı olabilir. Buna karşı uyarmıştım. Bakın ne çıktı? Kupa sekizlisi. Evet, burada kırılmış, dökülmüş kupalar var bakın. Bu da ne demek? Bu da artık sizin için bir zamanlar anlam ifade etmiş bir şeylere, duygusal bir şeylere artık sırtınızı dönmek zorunda kalıyorsunuz ya da kalacaksınız demek. Belki de yolunuzda daha hızlı ilerleyebilmek için, gelişebilmek için bu süreci de devreye sokuyorsunuz gibi görünüyor burada. Çünkü buradaki yılanın yönü de bakın buraya doğru. Yani bu kundalini enerjisi sanki uyanırken siz <clears throat> değer verdiğiniz, duygusal olarak belki bağımlı ya da bağlı kaldığınız birine, bir ilişkiye, belki toksik bir ilişki. Çünkü kırık kupalar var bakın burada. Ya da işte kırık, ne bileyim, hayat hikayeleri olabilir, kırık aşklar olabilir, kırık dostluklar olabilir. Artık yani hani böyle sizi tatmin eden bir şey kalmamış gibi. Evet, bu süreçlere sırtınızı dönüp içsel yolculuğunuza çıkıyorsunuz adeta. Kendi daha anlamlı, daha manalı kişisel yolculuğunuza çıkıyorsunuz kupa sekizlisiyle. Ve yolunuz sizi artık kendi yolunuz mutlaka bir yerlere götürecek ve bu anlamlı bir yol olacak da der kupa sekizlisi. Evet. Sezgiler size yol gösterecek bu noktada. Sevgili aslan arkadaşlarım. İsterseniz bir kart daha çekeyim şu kupa sekizlisinin üstüne, böyle kalmasın. Yani acaba yol nereye gidiyor? Hani siz bu kupalara sırtınızı dönüyorsunuz ama nereye gidiyorsunuz acaba? Ya da bir fikre sırtınızı dönüyorsunuz ya da ne bileyim hani sizi mutlu etmeyen, tatmin etmeyen bir şeylere ya da kırık duygulara sırtınızı dönüyorsunuz. Ve gidiyorsunuz. Yolculuk nereye? Aslan burcu. İçsel ya da dışsal yolculuk. Artık her neyse o. Ey, <laughs> açmasa mıydım? Kupa dörtlüsü çıktı. Burada da bir fare çıktı. Kupa dörtlüsü hiçbir şeyden tatmin olmadığınız bir durumu anlatıyor. Tabii ki buraya doğru gitmiyorsunuz. Hala burada bakın hikaye. Yani sanki evet sizi hakikaten tatmin etmeyen bir şeyler var. Yani ya da olacak herhalde. Belki de bu değnek şövalyesiyle bağlantılı olabilir bu.
Sizde böyle değişik bir şey oldu aslan arkadaşlarım. Bu kadar beklediniz. Şimdi hıncınızı alıyorsunuz galiba kartlardan. Bir dakika. Bir tane daha seçeyim. Yolculuk nereye demiştim. Bu bir isteksizlik kartıdır çünkü. Evet, bir isteksizlik var. Ya isteksiz mi yola çıkıyorsunuz? Yani isteksiz mi kendi yolunuza yöneliyorsunuz? Yoksa isteksiz olduğunuz bir şeye mi sırtınızı dönüyorsunuz acaba? Evet, bakın artık bağımsızlığınıza yolculuk ediyorsunuz. Daughter of Wands çıktı. Bak burada Son of Wands, burada Daughter. Kız evlat demiştim. Bu şövalye demiştim. Kız evlat, prens, prenses demiştim değil mi? Evet, yani artık değnek prensesi, yani değnek prensine doğru. Yani çok maceralı bir hayat dönemine doğru. Çok daha canlı, heyecanlı ve böyle gezip eğlenebileceğiniz ve macera ruhuyla dolu olabileceğiniz yaratıcı bir sürece, hatta şöyle de göstereyim, sonsuzluk var, bakın burada bir döngü var. Evet, bu yaratıcı döngülere, bu çiçek açabilecek döngülere doğru yolculuk. Yani yolunuz buraya doğru ilerliyor. Herhalde şöyle oluyor, kendinizi artık böyle sizi sıkan alt planda bakın. Bunu ben şununla bağlantılı gördüm, şu kırık kupalarla. Artık hakikaten bir şeyler sizi tatmin etmiyor. Hep kemiriyor, kemiriyor bakın. Yani aynı kısır döngü, tekerlekte dönen hamster misali. Evet, ne yapmıyor? Ya belli toksik bir ilişki içinde ya da toksik bir ortam, mekan, coğrafya ya da ne bileyim bir ruh hali de olabilir bu. Psikolojik boyutta bir şey. Evet, artık böyle içinizi açmayınca diyorsunuz ki böyle olmayacak. Evet, yolum nereye gidiyor bilmiyorum ama ben kendi yoluma gidiyorum ya, yeter bana diyorsunuz yani. O noktada işte heyecanlı bir süreç başlıyor sevgili aslan arkadaşlarım. Yani tam da siz aslan ateş burcu olarak bakın nasıl ateş kartları çıktı üst üste. 1, 2, 3 tane ateş kartı var burada. Siz artık hani duygusallıktan çok daha yaratıcı bir süreç içerisine giriyorsunuz ki bu da iş hayatında faaliyetli bir dönem içinde ve bir şeyler ürettiğiniz, üreteceğiniz ve böyle bir takım alışverişler içerisinde olabileceğiniz efendim ya da sosyal ortamlarda aktif olabileceğiniz, evet. Hayatınızı daha çok hani keyfine varmak isteyeceğiniz dönemlere doğru yol alacağınızı anlıyoruz şuradan. Değnek prensinden. Çünkü prensler bir de fırsat kapılarıdır. Fırsattır, ayağınıza bir fırsat da gelecek ya da siz o fırsata yürüyorsunuz yani. Fırsatlar dünyasına. Evet. Hatta gittiğiniz yolda bir prensle ya da prensesle karşılaşacak olabilirsiniz. <laughs> O da ateş grubundan gibi görünüyor ya da ateş nitelikleri olan birisi olabilir.
Yani şu sıralar dediğim gibi toparlıyorum artık. Bir azize dönemi, bir anaç ya da bir anlayış, tolerans ve sabırla bir şeyleri beklediğiniz, biraz iç dünyanıza yöneldiğiniz, böyle tarottur, astrolojidir ya da bir takım mistik diyebileceğimiz ya da kadim diyebileceğimiz ruhsal konulara eğilim duyabileceğiniz bir dönem ya geçirmişsiniz ya geçirmektesiniz gibi ya da akrep dönemi sizi böyle etkileyecek olabilir. İç dünyanızla bir hani hemhal olmak şeklinde bir şeyler yazıp çizebilirsiniz. Bir şeyler üretmek için kafanızda bir şeyleri kurabilir, planlayabilirsiniz. <clears throat> Zaten bir planlama dönemi var şurada. Değnek üçlüsüyle de. Ve yorucu veya uzun bir hayat döneminin ardından artık soluklanma vaktiniz geliyor ve bir şeyleri bekliyorsunuz ve beklediğiniz sonuçları da almaya başlayacağınızı söylüyor zaten bu değnek üçlüsü. Evet, önceden bakın demlenmişsiniz. Doğru zamanı beklemişsiniz. Artık öyle bir noktaya geliyorsunuz ki gemileriniz geliyor yani. Yani ya da dilekleriniz olmaya başlıyor. Evet. Artık korkusuzca geleceğe bakabilirsiniz diyor değnek üçlüsü. Gelecek sağlam görünüyor. Parlak ilişkiler, sağlam ilişkiler sizi bekliyor olabilir. Sağlam işler sizi bekliyor olacaktır. Güzel, olumlu gelişmeler olacak gibi iş hayatınızda da ki buradaki değnek prensesi, değnek şövalyesi de bunu onaylıyor gibi adeta ki bir şeyler hızlanmaya başlıyor demiştim bu kartta. Bir de Kundalini'den bahsetmiştim. Evet, zaten bu Kundalini uyanışı öyle az buz bir şey değildir. Bu bilinç alanında da bir patlama, yani bir uyanış gerçekleşeceğini anlatıyor. Ve bu değişim dönüşüm yaşanırken işte hayatınızdaki artık farelerden kurtuluyorsunuz. Veya artık miadı, zamanı dolmuş olan ve sizin canınızı sıkıp sizi kısır döngüde tutan, evet, atıl enerjiler içerisinde bırakan bir durumdan kendinizi parçalanmış olan, evet artık duygulara sırtınızı dönerek, karanlık bir döneme belki sırtınızı dönerek kendi yolunuza ilerliyorsunuz. İlerlediğiniz yolda da artık yaratıcı bir süreç başlıyor. Okey? Sevgili aslan arkadaşlarım, hadi bakalım. Vallahi çok anlamlı çıktı bence ve çok da güzel, destekleyici, yaratıcı, tutku dolu, heyecan dolu, hatta maceraperest enerjiler görmekteyim ben burada. Yani bir hayatınız renklenecek galiba. Buradan baktığımda bu kartlara. Evet, abone olmayı unutmuyoruz. Tüm bildirim zillerini açmayı da unutmuyoruz değil mi ama? Haydi bakalım. Şimdilik bay bay.